Merhabalar, AktüelizBiz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 3 Temmuz Cuma günü BİM mağazalarına gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. İlk ürünümüz Dijitsu 43 inç Full HD uydu alıcılı televizyon 1399 TL. Sanayi tipi vantilatör 199. Şarjlı boyun tipi fan 29.90. Dijital yaz çiz sil yazı tahtası 39.90. Cam baskül 69.90 Fakir'den. Yine bir başka ürünümüz scooter, ışıklı scooter 99.90 fiyatı var. Sinek uzaklaştırıcı pervane 49.90. USB kablo veya 2 adet kalem pille çalışıyormuş arkadaşlar. Yine bir başka ürünümüz tıraş makinesi 59.90. Kumtel'den cam set üstü ocak 399 TL. Fakir'den el mikseri 89.90. Tek fiyat çelik ürünlerden 32.90. Tencere, sahan, cam kapaklıymış. Her birinin fiyatı 32.90. İkili tava seti 39.90. Döküm ocak üstü tost makinesi 44.90. Standlı yaldızlı fincan seti 44.90. Buzluk termos 139 TL. Dilimli baton borcam 13.90. Altılı kase 19.90. Altılı pasta tabağı 19.90. Yine Paşabahçe'den ekmek sepeti 7.95. 7 parça doğrayıcı set 69.90. Lav marka kapaklı yuvarlak saklama kabı 2.95. Üçlü uzun meşrubat bardağı 19.90. Üçlü kısa meşrubat bardağı 19.90. Bloom sürahi 8.95. Tek fiyat plastik ürünler adet fiyatı, her birinin adet fiyatı 3.25. Görselleri burada mevcut. Sepetli çok amaçlı dolap 139 TL.
Ana kucağı 89.90. Otomatik sıvı el sabunu 49.90. 4 bölmeli çok amaçlı dolap 189 TL. Silikon bebek mama önlüğü 14.90. Biberon 14.90. İkili bebek emziği 6.95. Dörtlü organik bebek ağız mendili 9.95. Bebek alıştırma kilodu 12.90. Bebek atlet şort takımı TRT çocuk lisanslıymış arkadaşlar 17.90. Sesli lazımlık 37.90. Simli lastikli bebek ayakkabısı 14.90. İlk kitaplarım serisinden adet fiyatı 4.95. İlk 100 sözcük 14.90. Koordinasyon oyunu 24.90. Geometrik şekiller oyunu 19.90. Bultak oyuncak 17.90. Anne bebek bakım çantası 29.90. Bebek puzzle'ı 9.95. Su kovası 9.95. Küvet ve file seti 34.90. İkili alt bebek %100 pamukmuş 15.90. Emzirme bebek battaniyesi %100 pamuk 15.90. Oyun hamuru sepeti 8 kalıp ve oyun hamuru içerir 14.90. Dikkat ve zeka geliştirme kitapları 3.95. Küçük bay ve küçük bayanlar hikaye kitapları 2.95. Basketbol potası ve top 19.90. Mini kent 40 parça 19.90. Barbie Prenses Bebek 27.90. Yüzlü oyun havuzu topu 19.90. Havuzlu toplu kaydırak 149 TL. Kaydırak, havuz, pompa 100 adet top ve kullanım kılavuzu mevcutmuş arkadaşlar. Fiyatı 149 TL. Çocuk şapka 9.95. Kadın şapka 12.90. Fermuarlı şapka 17.90. Kadın erkek farklı renkleri varmış. Bantlı kadın terlik 14.90. Erkek terlik 14.90 Gezer'den.